İyi akşamlar dostlar. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. on sekiz Ocak iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dörtte dört sıra numaralı bülten arkadaşlar. Peki ne yaptık? altı tane arkadaşlar sermaye arttırımı onaylandı. Hangileri hemen bakalım. Loras Holding, Comfort Gıda, Duran Doğan Basın ve Ambalaj Sanayi, Çelik Halat ve Tel Sanayi, P C İletişim ve Medya Hizmetleri Sanayi A Ş, Sekura Plastik, Sembo, e, Plastik e, Ambalaj Sanayi A Ş. Tabi bunlardan üç tanesi herkesin sevdiği bedelsiz sermaye arttırımı. Comfort Gıda, Duran Doğan ve arkadaşlar P C İletişim bedelsiz sermaye arttırımı olarak karşımıza çıkıyor. Loras Holding arkadaşlar, Çelik Halat ve Sekura Plastik de yani küçük yatırımcının çok da sevmediği bedelli sermaye artırımı olarak karşımıza çıkıyor. Peki ne gözüküyor, oranlarına bakalım. Loras Holding arkadaşlar yüzde yüz bedelli sermaye arttırımı yapıyor. Comfort Gıda'da yüzde yüz bedelsiz sermaye arttırımı. Duran Doğan Basın ve Ambalaj Sanayi'de arkadaşlar yüzde yüz seksen beş bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. Çelik Halat ve Tel Sanayi arkadaşlar yüzde yüz bedelli sermaye artırımı. P C İletişim arkadaşlar yüzde yüz altmış üç bedelsiz sermaye artırımı. Sekura Plastik'te arkadaşlar yüzde iki yüz kırk dokuz, iki yüz elli aslında küsuratı var, yüzde iki yüz elli diyebileceğimiz bedelli sermaye artırımı. Yani üç tane bedelsiz Comfort, Doğan ve P C İletişim, üç tane de bedelli Loras Holding, Çelik Halat ve Sekura arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım inşallah. Hep beraber kazanalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.